Herkese merhaba arkadaşlar. Biz bugün bu büyük adamlarda besliyoruz ya.
Anka Park.
Ee, şu dönem, ders dönem direnişi gidişi onlar yüzünden binip gidişi öldü cüzdan var.
Evet arkadaşlar, bugün Anka Park'ı geziyoruz. Bugün açıldı. Elisa size kedileri göstermek istiyor. Bakın. Elisa, kediler ne kadar tatlı değil mi?
Evet, ayakta durabiliyorlar. Ama dedeli ayakta durmaz ki.
Değil mi? Müzik çalıyorlar bir de.
Nerede açılıyor? Ah ah ah.
Öyle mi yapıyorlar? <laughs> Bir de kocaman bir dinozor göstermek istiyoruz arkadaşlar size.
<laughs>
Kocaman. Görüyor musunuz?
Gel. Gel.
Nereye gidelim Elisa? Başka ilerlerdeki şeyleri de göstereyim arkadaşlar.
Bana da alalım yani, ne yapalım?
Gel bakalım, ilerleyelim. Bir de burada bir şelale var böyle. Gel bakalım. Bakın şurada da bir dinozor var. Elisa gördün mü? Kocaman bir dinozor.
Aa, gözleri var.
Bakar mısınız şunun dişlerine? Elisa, bak ben elimi koyuyorum ağzına. Gördün mü?
Anne,
Elisa korktu. Bir tane de şurada var. Gel elini ver bakalım bana. Burada bir timsah var.
O da.
Elisa trene mi bineceksin?
Evet.
Evet.
Ama soruyorum. Taşıyayım mı ben bir şey?
Binebilirsin.
Ama sen de değil.
Ben de geliyorum hadi.
İşte.
Çok güzel değil mi Elisa?
Burada sıfır da var.
Şu an arkadaşlar bu çalışmıyor. Bu vagonumuz çalışmıyor.
Baba oluyor. Aha kapı oluyor. <laughs> Gelin hadi.
Evet.
Şimdi de başka girelim. Arkadaşlar hadi siz de bilin.
Arkadaşlar Elisa sizi de çağırıyor.
Şambarı da var.
Camları da var evet.
Hadi. Bu şambarı olanlara binelim. Ne yapalım?
Ablanın yanına mı gidiyoruz?
Evet.
Tamam, bu tarafa gelin hadi.
Gel. Aa, dinozorların içine oturalım.
Evet arkadaşlar, burada bankları bile dinozorlu yapmışlar. Ne kadar güzel olmuş.
Ne oyuncakları?
Arkadaşlar buradaki istasyonun adını da T-Rex istasyonu koymuşlar.
Allah! Şişi. Arkadaşlar hadi gelin.
Uyuyor galiba şimdi. Dur, açacak gözünü şimdi.
Vay! Gelin arkadaşlar orada oturuyor, orada oturuyorum. Gelin.
Geldik geldik.
Buraya oturalım. Ben yoruldum. Yoruldum. Yok. Ne?
Arkadaşlar burada da bir dinozor gözü var.
Evet.
Arada bir gözünü açıp kapatıyor. Evet şimdi hareket etti. Bakın bakın bakın. Aa, Elisa gördün mü?
Yok.
Gözünü.
Kamera var. Kamera var. Kamera var orada da. Kamera var.
Evet. Gözlerinin içinde kamera var değil mi Elisa?
Hadi bir daha.
Ona göre açılıp kapanıyor. Hadi devam edelim.
Hadi. Bir daha aç. Yapma.
Esin. Ben dinozorun bademciğini gördüm bak.
Ne? Aa, evet.
Elisa bak. Oo, tırnakları da var bakın. Oo, pençelerini açmış.
Aa, açıyorlar, açıyor. Açıyor, kendini açıyor.
Gene mi açıyor? Tamam. Hadi daha işimiz çok, yolumuz uzun.
Aynen.
Evet.
Dinozorlar.
Arasından dağıtıyor.
Evet, dinozorun dişlerinin arasından su akıyor.
Dinozor kusuyor gibi. Arkadaşlar şimdi dönme dolaba biniyoruz.
Evet.
Arkadaşlar burada da bir sürü oyuncaklar var.
Evet, burada bir sürü oyuncaklar var değil mi?
Burada da dönme dolap var.
Dönme dolap var, bakın böyle bir alet var. Sonra da burada da bir oyun odası gibi bir şey var. Ne olduğunu tam bilmiyoruz daha girmediğimiz için. Biz şimdi dönme dolaba doğru gidiyoruz. Bir de burada uçan tiyatro diye bir şey var.
Şimdi dönme dolaba bindik. Şimdi yorulduk, evimize gidiyoruz. Yapabilirim.
Evet, biz bugün çok yorulduk değil mi Elisa? Evimize gidiyoruz. Daha sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz gezmeye. Daha sonra tekrar geleceğiz buraya. Evet. Çünkü arkadaşlar burası çok büyük bir yer. Bir günde gezilecek gibi değil. Bacaklarımız çok ağrıdı gezmekten.
Sonra videomuz görüşürüz. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın.